80 metrekare evimi balkon, tuvalet, banyo, yatakların üstü, yani ne var ne yok aklıma gelebilecek her yeri çektirdim. Bir de bakalım ne kadar toz çekmiş içine. Boştu videoya başladığımda, yani süpürmeye başladığımda videonun başında siz de gördünüz. Ve şu kadar ürün çekmiş. Az sonra boşaltacağım.
Şimdi kahvaltıda simitten kalan susamlar dökülmüş yere onu çekerek deneyeceğiz süpürgemizi. Bakalım ne kadarını toplayacak.
Şimdi birinci seviyede çekeceğim. Minimum seviyede. Ne kadarını alacak görelim. Bakın hepsini aldı.
Anne bakayım bakalım.
Birinci seviyede hepsini alıyor. Şimdi şu alanda da ikinci seviyeye çıkaracağım süpürgeyi. Bakın yine döküntüler var yerde.
Anne.
Yine hepsini aldı geçti. Hiç kalmadı alanda.